Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün Berat Kandilimizdir. Tüm izleyicilerimizin ve müşterilerimizin Berat Kandili mübarek olsun. İnşallah tüm dualarımız kabul olur. Arkadaşlar bugün güzel bir montajın daha sonuna geldik. yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir. Kombimiz Baymak Duotec kompakt modeli. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Şu an göstereceğim. Burada eski bacalı kombimiz vardı. Müşterimizin isteği üzerine borularım görünmesin dedi. Borularımızı gömelim istedik. Şöyle tezgah arkasındaki kısımlar e, dışarıdan gidiyor. Eski kombimiz vardı burada. Fellini diye bacalı. Kalifer borularımızı şöyle dışarıdan alarak kırma dökme yapmadan su tesisatımızı da yoğuşma giderimizi de lavabonun altından şöyle arkadaşlar şöyle dışarıdan müşterimiz sadece bu tarafı gömelim istedi. Kırarak gömdük. Şöyle göstereyim. Kombimizin montaj bağlantı doğalgaz borularını üstten alarak şöyle komple arkadaşlar ocağımızın ağacı kesme vanasını taktık. İşte yeni hortumumuzu taktık. Birazdan burayı e, silince ocağımıza bağlayacağız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kombimiz gerçekten güzel bir kombi. Her zamanki tavsiye ettiğim cihazlar arkadaşlar. Yani video çekiyorum artık e, ne söyleyeceğimi de bulamıyorum. Yani neyi merak ediyorsunuz? Zaten kes, yani merak ettiklerinizi videolarımızın altına sorarak da işte sorabilirsiniz veya şu tarz videolar çek gibi e, videolarda da yazılar yazarsanız çekeriz. Bu tarz işlerde işte kombiydi, tesisattı, projeydi gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Burası Çankaya Yıldız Cezayir Caddesi. Arkadaşlar yani Ankara'nın yeri mekanı fark etmiyor. Ankara sınırları içerisinde ilçelerde olur. Ücretsiz keşfimiz vardır ya da WhatsApp'tan işte Telegram'dan video ve resim göndererek video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları, işte yoğuşma gideri ortadaki peperece boruyla lavabo giderimize verdik. Bu videoyu izleyen arkadaşlar YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Her zaman söylüyorum, Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Elektriğimizi de şöyle şartelden görüyorsunuz. Cırt kelepçeyle bağlayarak aşağıda priz var. Oradan ee, çektik. Alçımız yapılacak birazdan. Duvarların alçısını biz yapmıyoruz. Müşterimiz kendi yaptıracaktır. Menfezimiz kapıda var. Her zaman söylüyorum, kombi işi bizim işimiz arkadaşlar Ankara'da. Bizden de teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Telefon numaram videolarımda var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan Berat Kandilimiz kutlu mübarek olsun. Dualarımız kabul olsun arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Ankara'dan bol bol selamlar.